Selamlar herkese, ben İlter Alp'tan Gürel. Bugün arenaya tek başıma girdim. Arena modu daha önce geldiğinde hep arkadaşlarımla oynamıştım. Hiçbir kere dahi tek başıma girdiğim olmamıştı. Ve bugün şunu fark ettim. Birçok kişi arenayı tek başına oynuyor. Öyle olunca ben de deneyimlemek istedim. Bakalım böyle de eğlenceli oluyor mu? Hiç vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Kayn oynuyorum. Arenanın en güçlü şampiyonlarından biri gerçekten. Rakiplere bakalım hızlıca. Mundo var, Vi var, vesaire vesaire. Mavi Kayn oynayabiliriz bu maçta. Kama alıyorum zırh deşme için. Bakalım. Pantheon Kayn. Şu an biraz güçsüzüz. Ama yük kasacağız bolca.
Kime itaat etsem acaba? Gamzede mi yoksa kendini beğenmiş bir çiftçi aletine mi?
En azından bir kişiyi beraberimize götürmeyi başardık. Güzel, zaten Katarina Kayn oyun başında bayağı güçsüz. Katarina genel olarak sanki bu mod için çok güçlü değil. Ama bakalım. Yanımızdaki oyuncu belki güzel işler çıkartır ortaya. Alev ruhu iyi gibi sanki bu seçenekler arasından. Hala güçsüzüz. Burayı kazanmamız bence çok düşük bir olasılık. Ama bakalım. Dön kazan gelmiş Katarina'ya.
Silah.
Sadece ultisini mi etkiliyor acaba? Çiçekler üzerinden oynarsak kazanabiliriz belki. Güzel. Burayı kazanabilmemiz bana bayağı ilginç geldi. Mundo da henüz tanklığını kazanamamış. İyi hasar verdik. Alev ruhu bayağı iş yaptı sanki. Artı 358 hasar gayet iyi. 6. seviyeye ulaştık sonunda. Bakalım güzel iş çıkartabiliriz. Yone Aatrox'a karşı klik kaplamalı çizme iyi olacak. Diğer rakiplere karşı da iyi zaten. Sanırım kırmızı Kayn oynayacağız. Yani geç dönüşmek istemiyorum. Dolayısıyla mavi Kayn olmak yerine. Zaten kırmızı Kayn da gayet iyi iş yapar burada.
Azimli bıçak derin keser.
Ben. Peki çiçeğe gidiyorum. Ha, yaklaşmam gerekiyordu. Burada daha iyi oynayabilirdim. Ulti atabilmek için. Hadi Katarina. Çok güzel. Kararma alarak başlayabiliriz ama karabalta da alabiliriz sanki. Karabalta alarak başlayacağım. Sanki başlangıç eşyası olarak daha iyi. Evelynn ultisi diğerini göremedim. Lulu ultisi çok iyi değil. İyisin. Onların ultileri sanki bir tık daha iyi. Çok iyi. Güzel. Alev ruhu iş yapıyor yalnız. Gayet güzel. Katarina da iyi hasar veriyormuş. Arena'da pek iyi değil demiştim ama güzel hasar çıkartıyor. Vebalıyla inanılmaz can doldurulabildiğini gördüm. O yüzden alasım var. Ama en güçlü prizmatik eklentilerden birinin kılıç valisi olduğunu biliyoruz. Ben yine de vebalı alacağım. Maksimum can inanılmaz artıyor bu eşyayla. Onlar ne almış bakalım. Asırlık bilgi, çılgın bilim insanı. Okey. <clears throat> Çok iyi. Çok güzel başladık buraya. Çok güzel. <coughs> Pardon. Mesela kaç can doldurmuşuz vebayla? 768 azami can kazanmışız. İnanılmaz iyi.
Bence doğru seçimi yaptık. Ve bağlıyı tercih ederek. Ciddi anlamda çok fazla can doldurmamızı sağlıyor çünkü. Can kazanmamızı. 5 geldi oyun modu olarak. Güzel. Daha uzun yaşaması benim işime geliyor. Daha fazla can dolduruyorum. Mesela şu an daha az can doldurabilmiş oldum. Katarina ile konuşabiliyor olsaydım burayı zaten kazandık. Arkadaşın kaldırmasına izin verelim falan derdim. Bakalım burada neler oluyor. Vi'ların yeniliyor olmasını tercih ederdim açıkçası. Çünkü Vi gitgide güçlenecek. Asırlık bilgi almış olması oyun sonuna kalırsa sıkıntı olabileceği anlamına geliyor. Aynı zamanda Mundo da giderek tanklaşıyor olacak ve çelik yüreği de var. Şu an sıkıntı değiller bizim için ama gitgide sıkıntı haline gelebilirler. Seril de alacağım burada. Bir maç daha kazanırsak ya da en azından bir kişiyi öldürebilirsek bu karşılaşmada erken bir eşya tamamlamada yapabileceğiz. <clears throat> Ulti. Heh, sonunda atabildim. Ultim gelecek. Ne yaptım? Ah. Güzel. Gayet iyi kazandık. Çok fazla da can kazandık buradan. Sevindim. Bunların hiçbirini beğenmedim açıkçası. Bir kez yenileyeceğim. Hırpalayan. Mükemmel geldi. Aslında reçelde ekmek de güzel. W'yu sürekli atabilmek de güzel. Yine deliğinden de güzel. Bunların hepsi güzel ama hırpalayan bizim en çok işimize yarayacak olan. O yüzden onu alıyorum. Hemen şöyle bir değişiklik de yapacağım. Lissandra ultisi. Güzel iş yapar. Onların ultileri daha kötü bu sefer.
Aa, öldüm. Aa, ben yanlış oynadım burayı. Katarina fena oynamıyor. Katarina taşıdı. Çok güzel. Ben orada hızlı burstlenebileceğimi düşünmemiştim açıkçası. Neyse ki Katarina güzel taşıdı burayı. Ve build'imiz bitti neredeyse. Tam eşyalara erişmeden de ilk ikiye kaldık. Maç üst üste kazanıp burayı tamamlayabiliriz. Neleri var? Ben bu ikiliye bakmamıştım. Ölümcül tempo yenilmez ruh bağı. <clears throat> Ruh bağı Aatrox'la oynarken mantıklı gibi. Kaldıracağım Katarina'yı. Çiçeğe gerek yoktu aslında ama çiçeği alırsa senaryosuyla uğraşmak istemedim. Hemen ayakkabımızı satıp son eşyamızı da alalım. Burada da Sterak tercih edeceğim. Bir tane güç nektarı, bir tane de şapkat alacağım. Şapkat herhangi bir şey vermiyor bu arada. Oyunda görev var. O görevi ilerletmek için aldım. Onların hala ayakkabıları var. O yüzden burayı rahat kazanabiliyor olmamız lazım. Teoride. Çok güzel. Bayağı kolaydı gördüğünüz üzere. Kayn bu oyun modunun gerçekten en güçlü 3 şampiyonundan biri. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.